Yaylalara veda ettik ve de dağlara. Yatağı yorganı alıp çıktık yollara. Külü çemeni de geçtik kör betonlara. Aklıma düştükçe anne içim yanıyor. Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor. Burada dost bildiğin anam ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki elim yanıyor. Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor. Burada dost bildiğin anam ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki elim yanıyor. Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor.
Güzel.
Başka da.